Bugün bir önceki uygulamamıza eklemeler yapacağız. Farklı bir ekrana yazdırma yöntemiyle parametre göndereceğiz. Önceki uygulamamızda isim ve meslek değişkenlerini almıştık kullanıcıdan. Bir de bunun yanına ek soyadını alalım. Lütfen isminizi giriniz, kopyalıyoruz. Bu sefer soyadınızı giriniz diyeceğiz. Bunu da soyadı değişkenimize atacağız. Daha sonra ekrana yazdırırken burada farklı bir yöntemle ekrana yazdıracağız. Öncelikle adınız, süslü parantez açıyoruz. Birinci göndereceğimiz parametre 0. Daha sonra soyadınız. İkinci göndereceğimiz parametre 1. Mesleğiniz. Üçüncü göndereceğimiz parametre meslek değişkeni olacak. Virgül koyuyoruz. Sırayla yazıyoruz. 0 olan isim değişkenimizde. Birinci gelecek olan değişkenimiz soyadı. Daha sonra meslek. Kaydedip çalıştırıyoruz. İsminize giriniz. Güneş. Soy isim Yılmaz. Mesleği yazılım mühendisi. Adınız Güneş, soyadınız Yılmaz, mesleğiniz Yılmaz. Burada yanlışlık oldu. Bakıyoruz. Evet, parametreyi yanlış vermişiz. Şu an düzeltip tekrar çalıştırıyoruz. İsim Güneş, soy isim Yılmaz, meslek yazılım mühendisi. Adınız Güneş, soyadınız Yılmaz, mesleğiniz yazılım mühendisi.